Gerçekten takdir ediyorum yani, başarıyorlar yani. Anneden uzaklaştırmayı başarıyorlar kızım. Ama benim tek evladım, benim her şeyim o.
Biricik kızı kaçtı, evlendi. Anne Arife yine de kızına kızmadı. Kabul etti. Ama sonra olanlar oldu. Kızının artık ne sesini duyabiliyor ne de ziyaretine gidebiliyor. İddiaları çarpıcı, endişesi büyük.
Kızım Büşra ile damadım yüzünden görüşemiyorum. Annenden uzak duracaksın diyor. Hasta bebekleri olduğu için ben çok müdahale ediyorum hasta bebeğe. Bakılmadığı için düzgün. Bu yüzden annenden uzak duracaksın diyor. Şu anda kızımla görüşemiyorum. Yani telefonları falan hep engelli. Telefonu o ararsa ben görüşüyorum. Aramazsa ben hiç görüşemiyorum.
Arife Yamaklı, İstanbul'da yaşıyor. Bir kızı var. Onu büyük mücadelelerle tek başına büyüttü. Hem annesi hem babası oldu. Onu gözü gibi korudu, kolladı. Ama kızı 18 yaşına geldiğinde abisinin oğlu Halil'e kaçtı. Arife Hanım bu evliliği onaylamadı ama yine de kızının mutluluğu için kabul etti.
Evlenmelerini istemedim. Sevdiğini bildiğim halde sesim çıkarmadım yani. Ama okulunu bitirsin, okula başlasın, üniversitede ben hiç ses etmedim kızım. Olmaz demedim. Kızım dedim, seviyorsan okulunu bitir, ondan sonra evlilik. Çocuğun yaptıkları, yaşadığı olaylar tabii ki insanı hiçbir anneyi kabul etmez anne öyle bir şey. Çocuk başkasını seviyor, başkasıyla görüşüyor, başkasıyla kızımın önünde kol kola gezdi, ne bileyim çok şeyler yaptı. Bu yüzden hiçbir anne bunu onaylamaz. Ama ben okulun üniversiteye başlayacağı için yani şey yapmadım yani böyle aman kızım olmaz falan demedim. Yani kızım seviyorsan bekle, oku bitir, okulunu bitir öyle evlenirsin dedim. Ama çocuğun yaptığı şeyleri gördükçe de onay vermedik yani hiç ailede, hiçbir dayısı da onay vermedi. O yüzden yani şu anda bizi hiç istemiyor çocuk. Suçunu kabul etmiyor yani. Ben bunları yaptım demiyor.
Anne Arife kızının evlenmesini değil, üniversiteye gitmesini istiyordu. Onun bu fikrini değiştirense iddiasına göre yengesiydi.
Sevdi, çocuğu seviyordu. Çocuğu da seviyordu, alanı da seviyordu. Böyle gırgır şamata, genç bir ortam orası. İşte biz seni okuturuz, liseyi bitirdi, üniversiteye kazandı. Biz seni de okuturuz diye aklına giriyorlar. Benim yengem de çok bal dudaktır, böyle konuşmayı çok iyi bilir. Bal dudak, o kadar bal dudaktır ki inanır yani, inandırır insanı.
Benim kızım kaçtı oraya. Onları tercih etmesi, ben işte dediğim gibi yengem çok bal dudak. O kadar bal dudak ki seni annen ayıracak, işte ayırmak istiyor, işte burada kalmanı istemiyor gibi böyle çok altta şey yapıyor yani, böyle bal dudakla bağlıyor yani insan. Ben şaşırıyorum <laughs> yani. İşte ben çok çile çektim, kızım ayrılmadım, işte çok işte fakir yere evlendim, işte çok zengin görüyor kendini biraz yengem. Çok bağlamasını bilen bir insan. Çenesiyle bağlar yani, çok bağlıyor yani benim kızımı.
Hatta eşi kızına şiddet uygulamış, onu aldatmıştı. Ama yengesinin bu telkinleri nedeniyle kızı yine de evli kalmaya devam etmişti.
Benim yanımda bir kere boğazını sıktı. Daha önce de sıkmış, çocuklar görmüşler. Ben inanmamıştım. Benim yanımda da aynı şekilde yapınca dedim ki doğruyum. Sen ne yapıyorsun dedim ya. Dediği kelime bana sen karışma hala. Hala sen karışma. Annene söyle. Benim kıza da döndü. Annene söyle karışmasın. Ne olacağını biliyorsun. Seni bırakırım. Git diyor yani benim kızıma resmen git diyor yani. Git diyor yani. Sen annen karışmasın. Sen karışma hala. Boğazına sarıldı. Direkt böyle boğazını tutunca ben ay sen ne yapıyorsun dedim. Kızım hiçbir şey demiyor. Anlayamadım yani. Çözemiyorum. Lise mezunu bir kız. Yani şu zamanda böyle ezik durması beni çok üzüyor yani. Kızım evlenmeden önce bile ihanet etti. Şu anda da ne olacağı belli değil. Kızım kabul ediyor öyle. İşte yengem bağlıyor kızımı. Bal dudak. Aman kızım düzelir. Aman kızım işte gençlik hatası. Aman kızım işte sabret düzelir. Gider gelir işte bu şekilde bağlıyor yengem. Çok çeneli. Çok bal dudak. O kadar bal dudak ki yani ben tanımasam ben bile inanacağım.
Anne Arife bir yandan endişeli, bir yandan özlem dolu. Hem torununun hem de kızının hastalığı onu daha da bir üzüyor.
Kanında mikrop var. Bu aylık iğne yaptırması gerekiyor. Bu 30 yaşından sonra bunun kalbine vuracak dedi doktor. Bütün ağrıların başlayacak dedi. 24 yaşına kadar bu iğneyi yaptırmamız gerekiyor. Ama yaptırılmıyor. Ben telefon açıyorum. Kızım iğneni yaptırdım. Belki de 3 aydır, belki hiç yaptırmadı. Dedim bir gün damada dedim oğlum dedim bunu niye dedim iğnesini yaptırmıyorsun? Ben ne yapayım diyor. Beni ilgilendirmez diyor. Dediği kelime bu. Ve ben bu kelimenin üzerine ben çocuğumla nasıl ilgilenmem?
Arife Yamaklı kızına da damadına da seslendi, sitem etti.
Kızım Büşra, ben annenim kızım senin bak. Ben senin hiçbir zaman mutsuz olmanı istemiyorum yavrum. Çok ezik duruyorsun, kendini savunmuyorsun. Kendini savunmanı istiyorum yavrum. Ben senin eşinden ayrılmanı falan istemiyorum. Ama ezdirme kendini kızım, ezdirme. Niye ezdiriyorsun? Yani sen lise mezunu bir insansın. Allah göz vermiş, kulak vermiş. Yanlışı doğruyu söyle yani. Yanlış yapana yanlış yapıyorsun de doğru yapana doğru yapıyorsun diyebil yavrum. Tek isteğim bu senden. Evladınla ilgilenmiyorsun. İlgilen yani, ilgilen kızım.
Ben anneyim yavrum. Bir telefon aç bana, bir telefon aç anne. Yani telefonlarını kaldır, engellemişsin. Halil oğlum, sen de benim bir oğlumsun, bir canımsın, yeğenimsin. Hem damadımsın hem yeğenimsin. Yani benim her şeyim sizin. Ben sizin iyiliğiniz için uğraşıyorum. Maddi manevi her şey, o kadar yıprandım ki bunları sen de biliyorsun. Ama bildiğiniz halde bu şekilde yapmanız bana çok büyük bir acı yani. Benim için büyük bir acı. Yani sen de evlat büyütüyorsun. Bak iki tane kızım var. Yani çok büyük bir acı bu. Benim evladımla benim arama giremezsin. O benim tek evladım. Annenle konuşmayacaksın ne demek ya, ne demek? Annenle görüşmeyeceksin, uzak duracaksın ne demek? O benim canım. Sen mi büyüttün onu? Sen mi baktın? 18 sene ben baktım, ben büyüttüm.